Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, kardeşimle birlikte evcilik oynayacağız. Hadi gel kardeşim, sana bir çay koyayım ben. Hmm. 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 Al bakalım. Çayını içsene. Şıp. Hmm. Hmm, ben de kurabiye içeyim. Aa, ne yapıyorsun Hayal? Dur, ne yapıyorsun? Dur bakalım. Öp kardeşim bunu. Öp. Bak köpeği öp. Öp. Yap. Yap. Öp. Öpsene. Ya bak. Böyle yapacaksın. Mwah, yapacaksın. Öp. Aa, merhaba komşucuğum. Ben de çay içiyordum. Gel sen de iç.
Merhaba komşucuğum, nasılsın?
İyiyim, sana bir çay koyayım gel. Bak burada benim kızım da oynuyor şurada.
Aa, kızınla çay mı içiyordunuz?
Hı, buyur.
Ben de içerim, ver. Sen de iç komşucuğum çayını, kurabiyeni ye.
Al sana bir kurabiye de ikram etmedik.
Çok teşekkür ederim. Hmm, bu küçük bebek de çok tatlıymış. Kızının oyuncağı mı?
Evet, kızım ben. Oyuncağı.
Aa, o da çay içmek istiyor. Hayal, çay mı içiyorsun sen?
Ben ona süt koyayım. Dur anneciğim, ben sana süt koyayım. Sana süt kaynatmıştım. Al anneciğim. <laughs> Çayı kaptı.
Olsun, bazen çocuklar da açık ve ılık paşa çayı içebilir değil mi komşucuğum?
Neyse, sütü de sonra içer.
Ee, daha nasılsınız?
Ben iyiyim, çok iyiyiz.
Çocuğunuz nasıl?
İyiyiz, iyiyiz. Al kızım, al sütünü al anneciğim. Süt, süt.
Olsun, olsun. O da içsin.
Aa, şey.
Merhaba Hayal, nasılsın? Evcilik mi oynuyorsun annenle? Çay mı içiyorsun minik Hayal?
Ah, artık çayımızı içtik. Ben de bir yemek yapayım.
Ne yapacaksın komşucum bugün bize?
Aa, aklıma geldi. Bugün sizlerle birlikte patates köfte yapayım size.
Oo, en sevdiğim. Hayalde sever mi patates köfte?
Aa, bayılır. Patates önemli. Çok bayılır yani.
Evet.
Hı. Eda nasılsın komşucuğum?
İyiyim Hayal. Sen patatesi çok seviyormuşsun duyduğumuza göre.
Köfteyi de biraz seviyor.
Köfteyi de seviyormuşsun.
Onu da biraz seviyor. Hı. Güzelce olsun.
Evet, yanına da bir şeyler meyve koyabilirsin komşucum. Güzel olur. Bak verdi.
Ay anneciğim elleme.
Ha, meyveleri de hazırla yanına onlar kızarırken.
Evet, oldu patates köftemiz. Anneciğim topunu al. Oh, bunlar kızardı. Ben de şimdi bunları tabağa koyayım da havuç salatası yapayım.
Oo, komşucum çok da beceriklisin maşallah. On parmağında on marifet.
Hmm. Sağ ol.
Havuç çok sağlıklı değil mi komşucum?
Evet, biliyorum.
Hayal çok seviyor mu havucu?
Havucu bayılıyor. Salata yaparken rendelerken veriyorum, yiyor.
Hmm. Aferin Hayal'e. Havuç gözler için çok faydalı. Gözleri çok iyi görür.
Domates de doğrayalım. Domates de çok sağlıklı. <laughs>
<laughs> Hayal.
Kızım.
Çok yaramaz bu Hayal. Geziyor hep.
Evet, domatesimizi de koyalım. Hadi artık komşucuğum biz de yiyelim. Anneciğim şuraya otursan olmaz mı? Ben şimdi ketçap da sıkayım yemeğe bak. Oldu mu kızım? Ben sana yedireyim. Dur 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 yeme. Anne.
Meyveleri de koy komşucum.
Heh, dur unutmuşum.
Süzgece yıka istersen. Ver kızım anneye.
Allah gel. Gel anneciğim, bak köfte vereyim sana. Bak mam.
Hadi yiyin komşucum, ben de yiyeyim.
Gel.
Çok lezzetli görünüyor.
Hı.
Hmm, çok leziz.
Hı, havuç salatası da enfes olmuş. Bu da içilecek, ben de iç.
O ne?
Portakal suyu.
Wow, portakal suyu taze sıkılmış mı?
Evet.
Sen mi sıktın komşucum?
Evet.
Köfteyle patates de çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Biraz da üzüm yiyelim değil mi?
Evet. Bana da muz verir misin?
Al bakalım.
Ben muz çok severim.
Hı.
Muz da çok güzelmiş. Meyvenin yemeğin üstüne çok iyi gitti komşucum. Ellerine sağlık. Bir gün de bana beklerim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.